Karabük Eskipazar Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu toplantısı Vali Fuat Gürel Başkanlığında yapıldı. Rektör Polat'tan Vali Gürel'e veda ziyareti. Karabük Üniversitesi'ndeki rektörlük görevi sona eren Profesör Doktor Refik Polat, Vali Fuat Gürel'e veda ziyareti gerçekleştirdi. Başkent EDAŞ, Karabük'ü bakım ve yatırımlarıyla aydınlattı. Sektöre öncü teknolojileri ve insan odaklı çalışma anlayışıyla hareket eden Başkent EDAŞ, Karabük'e kesintisiz elektrik dağıtımı kapsamında iki bin yirmi üç yılının ilk altı ayında bakım, onarım ve yatırım hizmetlerinin hız kesmeden sürdürüldüğünü dile getirdi. Karabük İl Emniyet Müdürü Köse oldu. Emniyet Müdürleri kararnamesiyle Karabük İl Emniyet Müdürlüğü görevine Polis Baş Müfettişi Mehmet Ali Hasan Köse atandı. Bal arıları petek üzerinde Allah yazısı oluşturdu. Karabük'te yaklaşık altı yıldır arıcılıkla uğraşan Hilmi Acar isimli vatandaşın arıları kovandaki bal peteğine Arapça harflerle Allah anlamına gelen bir şekil oluşturması görenleri hayrete düşürdü. Yaralı halde bulunan karaca tedavi altına alındı. Kastamonu'nun Cide ilçesinde belediye ekipleri tarafından yaralı halde bulunan karaca tedavi altına alındı.